Karla mücadele çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Kırşehir İl Özel İdare'den yapılan basın açıklamasında, ilimiz genelinde hafta sonundan beri etkili olan kar yağışına özel idare karla mücadele ekiplerimiz mücadelesi aralıksız sürüyor. Hafta sonundan itibaren Merkez, Akçakent, Akpınar, Boztepe, Çiçekdağı, Kaman ve Mucur ilçelerimizde etkili olan kar yağışına, otuz altı iş makinası ve yetmiş dokuz personel ile karla mücadele çalışmaları ekiplerimiz tarafından aralıksız devam ediyor. Etkili olan kar yağışı sonucu tüm ilçelere bağlı köylerimizde ekiplerimiz teyakkuz halinde çalışmalarını gerçekleştirmektedir. Olumsuz hava şartlarından dolayı yolda kalan kırk iki araç, üç kamyon kurtarılmış, köylerde hastalara yardımcı olmak için yolda kalan beş ambulansa ve cenaze için şehir dışından köylerine gelen vatandaşlarımıza ulaşım konusunda yardımcı olunmuştur. Özellikle elektrik sıkıntısı olan köylerimizde MEDAŞ kurumumuzun ulaşım konusunda sıkıntıya düşmemesi için ekiplerimiz çok büyük bir çaba gösteriyor. Merkez ve tüm ilçelere bağlantı yolları, grup yollarımız ulaşıma açılmış olup, anlık tipi nedeniyle kısa süreli aksaklıklar yaşanmaktadır. yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki saat on üç sıfır sıfır itibariyle merkezde yirmi dört, Akçakent'te on, Akpınar'da on iki, Boztepe'de altı, Çiçekdağı yirmi üç, Kaman yedi, Mucur'da dokuz köy olmak üzere il genelinde doksan bir köy yolumuz kapalıdır. Ekiplerimiz hava şartları müsaade ettikçe çalışmalarına yoğun bir şekilde devam etmektedir. Ekiplerimiz hava şartları müsaade ettikçe çalışmalarına yoğun bir şekilde devam etmektedir. İlimizde etkili olan kar yağışı sonucu, çok yoğun bir şekilde karla mücadele çalışmaları yapıldığını belirten Genel Sekreterimiz Kurtuluş Yılmaz. İlimiz genelinde ve köylerinde hafta sonundan beri etkili olan kar yağışı sonucu karla mücadele ekiplerimiz yağış anından itibaren çok yoğun ve özverili çalışmalar gerçekleştirmektedir. Tüm ilçelerimizde ve köylerimizde karla mücadele çalışmalarımız gündüz ve gece geç saatlere kadar çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Köy yollarımız ulaşımda herhangi bir sıkıntı oluşturmaması için, vatandaşlarımızın mağdur olmaması için yoğun bir gayret içindeyiz. İl Özel İdaresi olarak karla mücadelemizi yapıyoruz ama bu anlamda da hepimize çok önemli görev düşüyor. Köylerimizde yaşayan vatandaşlarımızın çok zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmamaları çok büyük önem arz etmektedir. Karla mücadele ekiplerimizin yoğun ve özverili çalışmaları sürdürmektedirler. Karla mücadele konusunda sahada gece gündüz özveri ile çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum dedi.